Ay muhtarım hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim muhtarım, hoş geldin, hoş geldiniz.
Merkezefendi Belediyesi, Servergazi Mahallesi'nde yapımına başlanan Faik Kaplan Kütüphanesi ve Kitap Kafe'nin temel atma törenini gerçekleştirdi. Törene, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, Pamukkale Belediye Başkanı Ali Rıza Ertemur, Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik, CHP Merkezefendi İlçe Başkanı Müjdat İlhan, hayırsever Münevver Kaplan ve ailesi, meclis üyeleri, muhtarlar ile çok sayıda vatandaş katıldı. Törende konuşan Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, "Eğitim, bilim ve kültürün ışığını gençlerimize ulaştıracağımız bu güzel eserin ilçemize kazandırılmasına vesile olan hayırseverimiz Münevver Kaplan ablamıza ve bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum. Mahallemize, ilçemize ve şehrimize hayırlı olsun" dedi.
Ve bugün bu temelin atılmasında asıl katkısı olan sevgili Münevver teyzem, sevgili ailesi. Hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizlerle birlikte 2019'da başlayan bu güzel yolculukta söz verdiğimiz işleri, söz verdiğimiz projeleri birer birer yerine getirmeye gayret ediyoruz, çabalıyoruz. Bütün sıkıntılara, bütün olumsuzluklara, bütün bizleri sözde caydırmak istemelerine rağmen bütün azimle, kararlılıkla ve en önemlisi de sizlerden aldığımız, halktan aldığımız destekle bu yolda adım adım ilerliyoruz. Geçen dönem 2019'da başladık göreve, hemen akabinde bir pandemi çıkmıştı. Pandemiyle birlikte hayat alışkanlıklarımız değişti, yaşam tarzlarımız değişti. 2019'dan itibaren sosyal belediyeciliği Merkez Efendimiz'de ilmek ilmek örmeye gayret ettik. Şartlar da biraz buna bizi zorlamıştı. Bugün baktığımızda halk ekmek, halk süt, aynı şekilde halk et ve marketlerimizde bir ilçe belediyesi olarak aynı anda 4 projeyi yapan tek ilçe belediyesiyiz Türkiye'de. Bunun yanı sıra yapmış olduğumuz sosyal yardımlar, sosyal destekler, yaşlı bakımlarımız, engelli çocuklarımıza olan ilgimiz, Engelsiz Yaşam Akademimiz, bütün bunlarla aslında bu ekonomik krizde, bu ekonomik koşulların çok zor olduğu bu günlerde insanların direkt hayatına dokunmayı, direkt ceplerine dokunmayı, onların yüzünü güldürmeyi, bir nebze de olsa nefes aldırmaya gayret ettik. Bu mücadelemizde ne olursa olsun sonuna kadar yılmadan, yorulmadan devam edecek. Bugün hep birlikte güzel bir temel atma törenindeyiz. Tekrardan ve tekrardan Münevver teyzeme çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Projemiz mahallemize, ilçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle.
Değerli büyüklerim, kendi adınıza belediye başkanlarımızı desteklemeye devam ettiğiniz sürece o ellerinizi hepimiz büyük bir şevkle, minnetle öpmeye devam edeceğiz. Allah hepimizi bu birlikteliği koruyacak güce eriştirsin ve başımızdan bu musibetleri de bir an önce hepimizin doğru çalışmaları, birlikte hareket etmeleri ve tabii yurttaşın desteğiyle bir an önce def etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İnsanların sosyal demokrat belediyeciliği, hakçı belediyeciliği bir nebze de olsun hissedebilmesine vesile olduğu için kendisine de huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hep beraber bu yolculuğu daha da güzelleştireceğiz. Çünkü bizim inancımız bu şehrin kadınlarına, bizim inancımız bu şehrin gençlerine, bizim inancımız üretmek isteyen her kim varsa, tohumla toprağı kim buluşturmak istiyorsa bizim inancımız onlarla birlikte ve onlarla bu yolculuğumuzu daha güçlü bir yere getireceğiz. Biz biliyoruz ki yoksulluğu sürdürenlerden değil, yoksulluğun sona ermesine vesile olanlardan olmak zorundayız ama maalesef içinde bulunduğumuz şartlar bizi bu anlamda daha çok dayanışma duygusunu geliştirmeye vesile olma zorunda bırakıyor. Hep beraber daha güzel şeylere imza atacağız. Çıktığımız yolculukta tohumla toprağı kim buluşturuyorsa, kim üretiyorsa baş tacı yapmaya devam edeceğiz.
Değerli hemşehrilerim, ben öncelikle sevgili Münevver teyzemize bu anlamlı katkısı için, bu bağışı için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Değerli Faik Kaplan kardeşimizin isminin böyle bir eğitim, böyle bir kütüphane, böyle aydınlık yarınlara ufuk açacak olan gençlerimize ve halkımıza, Merkezefendili halkımıza, buradaki Servergazi'deki yaşayan, etraftaki yaşayan yurttaşlarımıza böyle anlamlı bir projede hizmet edecek bir projede isminin var olmasını da düşünmesi, bunu önermesi ayrıca büyük bir anlam ifade ediyor. Faik kardeşimiz nurlar içinde yatsın. İsmi hep burada yaşayacak. İsmi bu kapıdan giren her gencimizin ufkunda aydınlığa doğru atacağı her adımda yaşayacak. Onun için ben tekrar Münevver teyzemize ve aileye huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.